Olmaz Elinde kalacak şimdi.
Kalktım. <laughs> Birazdan. Ne oldu? Şanzıman dağıldı ya.
Baba.
<laughs>
Subap kesin.
Piston aşağı değil kaçıyor.
Hazır mıyız?
Çalış.
Ya hak cemaat üstünün.
Eline dikkat etme sen.
İddia ediyorum 5.
500'e yolunda gel.
<laughs>
Gel gel.
500'ü yer abi başka. Yapar ya.
Yer yer çalışır.
<laughs>
Ama
Allah aşkına devre arttır ya.
ama segment şeye değil.
Işığı niye açmıyoruz?
Durursana.
Arttır arttır bir daha.
Bir şey değil mi? Segment şuraya çarpıyor. Kıracak büyük ihtimal. Segmanı kıracak büyük ihtimal.
Işığı niye açmıyoruz? <laughs> Kıyamam.
Al hocam sen bir yere.
Sanayici gibi.
Al 510 lan.
500 hadi 500.
Bak elimizi alacağız yemin ederim. Emin misin yani şimdi bundan?
510.
Emin misin? Senin emeğin.
Vur.
<laughs> Emin misin?
Vur.
Oha. Helal. Ver bir kere.
Ver 2000'i. Ya subap.
Yavaş yavaş çekim var hocam.
Subap.
Yeter abi abi. Yeter. Segman alacağız şimdi.
Oğlum ısındı lan.
<laughs>
<laughs> Harbi ısındı.
Partikül atıyor değil mi?
Buna bir de sıvı soğutmalı bir şey yapmamız lazım.
Segman eridi ha, kendinden segman şey yaptı.
Yok lan, duruyor yerinde.
Göster hocam bir arka sistemi. Bağladığın yeri göster bir de.
O saniye bağlı şeyi.